Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi tasarladığım çiçeği, papatya çiçeğini göstereceğim inşallah. Hep birlikte de yapacağız. Ben daha önce sizlere göstermek için böyle bir tane yaptım. Her şeyini kendim tasarladım. Ee, şimdi hep birlikte de beraber yapalım inşallah arkadaşlar. Şimdi şöyle şu çiçeğim burada dursun. İlk öncelikle altına yeşil kullandım. Bismillah deyip başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk önce şöyle bir parmağımla şöyle şuraya düğüm atıyorum. yedi tane e, zürafa yapacağım. Çok büyük olmayacak, dikkat edelim. bir, iki, üç, dört, beş oldu. altı, bu da sonuncu arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Şurada kalan ipi çekip bunu sıkıştırıyorum. Ve şöyle ikisini bir, yani ikisini birleştiriyorum uçlarını arkadaşlar. Şu ilk baştakine batıp birleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar zürafa yaparak yine yedi tane devam ediyorum. Yalnız şöyle bakın, şurayı şöyle yuvarlıyorum boru şeklini alması için. Ve şu aşağıda yaptığım e, zürafaların içine batıp gideceğiz. Yani hep zürafa yapacağız. İlk zürafamı battım arkadaşlar. Şöyle devam ediyorum. Biraz sık olduğu için bu ilk başı yapmak biraz zaman alıyor.
Şöyle dediğim gibi elimizle yuvarlıyoruz ki şeklini alsın. Alt sıramı arkadaşlar tamamlamaya çalışıyorum. Dediğim gibi şöyle yuvarlıyoruz. Altı geçtik mi gerisi geliyor. Yani ilk sıramızı. Şimdi arkadaşlar video uzamasın diye ben birazcık bunu yapıp geleceğim. Çünkü bayağı bir yolumuz var. Arkadaşlar şöyle size göstermek istedim. Bakın yukarıya doğru boru şeklini almaya başladı. Yani papatyamın sap kısmını yapıyorum. Böyle sırayla zürafalarımı dolanıyorum. yedi sıra alt yedi sıra zürafa yapmıştım. Buraya da yedi sıra yapıp e, bitireceğim ve üst sarı yere geçeceğiz. Evet arkadaşlar, çiçeğimin, papatya çiçeğimin sap kısmını hazırladım. Bakın şöyle boru gibi oluyor. Şimdi e, şu kısmı yapacağız, göstereyim. Şu sarı olan yerleri yapacağız. Şimdi arkadaşlar sarı ipimi aldım elime. Şöyle tutup herhangi bir e, zürafadan başlıyorum. Düğümümü atıp başlıyorum. E, bu kısımda biraz dolaşabiliyor arkadaşlar. İnşallah dikkat edelim. Şimdi şöyle bakın buraya battım bir tanesinin içine. Battıktan sonra iğnemi tekrardan içine batırıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yaptım ve şöyle iğnemi çekiyorum. Dediğim gibi bunu biraz burasını yapmak meşakkatli dolaşabiliyor çünkü.
Ama şöyle elimizle e, düzelttiğimiz zaman bunun önüne geçebiliriz. Bakın arkadaşlar, şöyle yaptım ve yine aynı zürafamın içine batıp şöyle çekiyorum. Şurayı da çok gevşek bırakmayacak şekilde çektim. Bakın, e, ilkini yaptım. Tabii şimdi şöyle yatıracağız bunları. Hemen arkadaşlar e, yan tarafa geçiyoruz. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Hemen yandaki zürafaya geçiyorum. Bakın bir, iki, e, yine zürafamı içine girdim. Bu sefer o ilk başladığımız için düğüm atmıştık. Şimdi düğüm atmıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane yaptım. Yine çekiyorum iğnemi. Şöyle dediğim gibi burayı yapmak birazcık meşakkatli. Kıvrılabiliyor çünkü e, doladığım için. Evet arkadaşlar, bakın şöyle oluyor. Şimdi bunu yine aynı yaptığım zürafanın içine batıyorum. Çekiyorum. Şöyle e, biraz sonra yatırmaya başlayacağız bunu. Şöyle papatya şeklini alması için. Yine hemen yanındakine geçtik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yine çekiyoruz. Şöyle elimizle düzelterek yaptığımız zaman bozulma olmuyor. Bakın şöyle bir yakından göstereyim size. Elimi sürekli oynattığım için netleştirmem gerekiyor arada. Hemen yine aynı yere batıyorum. Evet. Üçüncüyü de yaptık arkadaşlar. Şimdi e, video çok uzamaması için ben yapıp geliyorum hemen. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, sarı olan yeri de bitirdim. Bakın şöyle gösteriyorum. Şu şekilde oldu. Şimdi beyaz kısmını yapacağız. Hemen yine iğneme beyaz ipimi taktım. Ve şu arkadaşlar, buraya aşağıya indiğimiz yer vardı. Buraya hemen batıyorum ve başlıyorum.
Buraya arkadaşlar bu battığım yere üç tane kirpik yapıyorum. Burada batacak yer var çünkü oraya e, doladıktan sonra dibine iniş yapmıştık. Şunu düzeltiyorum. Evet. Bakın böyle çiçeklerimizin üst tarafına bu şekilde üç tane e, kirpik yapıyoruz ve hemen yanındakine geçiyorum. Burayı çok sık bırakmıyorum. Bakın şurayı, geçiş noktalarını. Yoksa büzüşme olabilir. E, gerçekten o kadar emek veriyoruz ki hani modeli tasarlayanlar, ama emeğimizin karşılığını alamıyoruz gerçekten. Lütfen siz de e, emeğe saygı için videonun tamamını izlerseniz gerçekten çok mutlu edersiniz. Bu şekilde arkadaşlar sona gelene kadar, sarı çiçek bitene kadar dolduruyoruz. Bakın üçer tane hepsinin tepesine yapıyorum. Şimdi video uzamasın diye ben yapıp geliyorum hemen. Merak edenler olur arkadaşlar. Bakın bu üst kısmı da bitirdim. Sona geldim. Hemen bunu da bu başladığım noktaya düğüm atarak bitiriyorum. Merak edenler olur diye nasıl bitirdiğimi göstermek istedim. Bu şekilde arkadaşlar ve kesiyorum. Evet, çiçeğim bitti arkadaşlar. Baktım ortası boş gibi oldu. Ortasına bir tohum yapmam gerekti. Şimdi de tohumunu yapalım birlikte. Beyaz ipimi aldım elime. Şöyle parmağımı arkadaşlar bir, iki, üç, dört. Dördüncüye şöyle elimin içinden geçirerek bir düğüm atıyorum. Ve elimden çıkartıyorum bunu. Tamam, bu kısım da bitti. Şimdi hemen elime sarı ipimi alıyorum. Ve şöyle bunun ilkine koyup, ortamız boş olmadı tabii ki. Şöyle üçer tane başına dolayıp batıyorum.
Hemen koparmadan diğerine geçiyorum buradan. Biraz sonra koparacağım. Şöyle. Bu çiçeği arkadaşlar namaz örtülerinde, yazmalarda, havlularda, her yerde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi gerçekten e, kafa yordum. Hani şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, başka yaptım olmadı. Emeğimin karşılığını almak istiyorum. Siz de lütfen destek olursanız gerçekten çok mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, burası da bitti. Şimdi keseceğim. Daha göstereyim sizlere de. Bakın tohum kısmını da yaptım. Şimdi aradaki ipleri kestim arkadaşlar. Şu fazla kalan ipimi de kesiyorum. Şimdi arkadaşlar orta tohumumu ek koyuyorum içine çiçeğimin. Onu da göstereyim. İğneme taktım ipimin ucunu. Burada zaten boşluk var arkadaşlar. Şöyle. Bakın şöyle çekiyorum. Birazcık. Şu şekilde bu alttaki ipleri tabii kesip yakacağız. Bu şekilde arkadaşlar çiçeğim. Lütfen siz de videomu izleyerek emeğimin karşılığını verirsiniz inşallah. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.